Birlikte eğlenmeye ne dersiniz?
Zoom, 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 uçak geliyor. Zoom, zoom.
Biri uçak mı dedi? Beni bekleyin. Zoom, zoom.
Zoom, jet motor Eddie'ye yol açın.
Zoom. Ve helikopter Koby'ye.
Zoom, zoom, zoom.
Hadi kuçu kuçu köpekçik. Hadi çamurda yuvarlan.
Aa, bize biraz ses ver. <laughs> Aferin tatlı köpekçik.
Zoom, zoom, zoom. Kaptan Eddie ve yardımcı Koby ile birlikte bir gezintiye çıkmak ister misiniz?
Ama biz çiftlik hayvanlarıyla oynuyoruz.
Çiftçilikte uçmak kadar eğlenceli olamaz.
Ama baksanıza bizim küçük köpeğimize. Tatlı küçük bir turta gibi değil mi?
Aa, çiftliğimizde hayvanlar ne kadar da mutlu.
Uçmak daha eğlenceli. Havaalanına gidiyoruz. Zoom, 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 zoom.
Aa, hayır, biz çiftliğe gideceğiz.
İyi fikir. Hadi bir macera yaşayalım.
Zoom, Koby ve ben havaalanı dedik.
Tessa ve ben de çiftlik dedik.
İkiye ikiyiz. Peki şimdi nasıl karar vereceğiz?
Mia! Mia!
Buradayım.
Mia, çiftliğe gitmek istemez misin?
Havaalanına gitmeyi tercih edersin değil mi?
Aa, ne?
En büyüğünüz olarak ben çiftliğe gidelim diyorum. Hava alanından çok daha eğlenceli.
En harikanız olarak ben de havaalanı çiftlikten çok daha eğlenceli olur diyorum.
Yani sen karar vereceksin.
Havaalanına.
Çiftliğe.
Havaalanına.
Çiftliğe.
Tamam, düşüneyim. Ee, aslında... Ee, neden başka bir yere gitmeyi düşünmüyoruz? Mesela burası.
Ama havaalanı kadar eğlenceli değil.
Ya da çiftlik.
Salıncakta sallanmaya ne dersiniz? Hepimiz salıncağı çok severiz. Gördünüz mü arka bahçemizde ne kadar eğlenecek şeyimiz var?
Pekala, Koby ve benim nereye gideceğimizi biliyorum. Hadi başlayalım Ziggy.
İki, üç, dört.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Kimin daha çok eğleneceğini size göstereceğiz.
Aa, evet, eğlenceye hazır olun.
Eğlence ne zaman yarış haline geldi?
Pekala Eddie, planımız nedir?
Çiftliğin etrafında uçacağız ve Sofie'ye ne kadar eğlendiğimizi göstereceğiz. Harika olacak. Kemerleri bağlama zamanı. Hazır ol. Koby, gidiyoruz. Ohoho!
Dedemin çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde inek var, iya iya o. Orada ve orada. Orada, şurada, burada, her yerde inek var. Dedemin çiftliği var, iya iya o.
Uçmak eğlenceli, eğlenceli, çok eğlenceli bir numara. Çiftlik bahçesinden çok daha eğlenceli, şimdiye kadar yaptığımız en büyük eğlence. Eğlence, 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 eğlence.
Gökyüzüne yüzünü çizebilirsin, hatta uzayda uçabilirsin. Eğlenceli yarışı kazanamazsın çünkü çiftlik eğlencede ilk sırada. Eğlence, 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 eğlence.
Eddie, yüzünü gökyüzüne çizerken bütün benzinimizi harcamışsın. Havaalanına dönsek iyi olur.
Sofie, çok hızlı çaldığın için kemanını kırdın.
Aa.
Bu çok daha eğlenceli. Woohoo! Deniz mavisinin üzerinde uçuyoruz. Kim inek ister, onlar sadece mi öder? Eğlence uçmaktır, sana göstereceğim. Eğlence, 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 eğlence. Hey! Bakın dinozor da bizimle eğleniyor. <laughs>
Eddie sanıyor eğlenceli, benden daha eğlenceli, biz daha eğlenceli. Herkes zumba dansına.
Oo. Ah, eğlenmek çok yorucu.
Uh-oh. İşte eğlence böyle bir şey.
Ama kumdan göremiyoruz.
Bir şey göremiyorum, doğru.
Zumba dansı.
Uçağınla bizim eğlenceli oyunumuzu mahvettin.
Öyle mi? Asıl sen tozunla bizim eğlencemizi mahvettin.
Eğer hepimiz en başta çiftliğe gelmiş olsaydık.
Ya da havaalanına.
Çiftliğe.
Havaalanına.
Çiftliğe.
Havaalanına.
Ee, arkadaşlar, asıl en başta nasıl böyle bir yarışın içine girdik?
Sanırım biz biraz e, saçmaladık.
Evet, bence de. Sizi de saçma oyunuma dahil edip kirlettiğim için özür dilerim.
Ben de size dahil olmadığımız için özür dilerim.
Arka bahçede oynamak ister misiniz?
Birlikte.
Birlikte.
Dön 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 ve yere düş. <laughs> Eğlenceliydi. Şimdi ne oynayacağımızı seçme sırası sende.
Bunu yapabilirim. Şuradaki bulut şeye benziyor. Aa, kelebeğe. Aa, ve diğeri de şeye benziyor. Aa, tavşana. Ve şuradaki de şeye benziyor. Eddie? Merhaba çocuklar. Nasıl geçti ıı, eğlenceniz?
Kötü.
Evet, arkadaşlarınla yarış halindeyken hiçbir şey eğlenceli olmuyor.
Biz de burada bulutlara bakarak eğleniyorduk. Şuradaki tavşana benzemiyor mu?
Hayır, dinozora benziyor. Ya da büyük bir yarasa.
Bence hayır. O bir su aygırı.
Bence bir kanguru ama tavşan, dinozor ve su aygırı gibi görünüp eğlenebiliyorlar. <laughs>